Selam arkadaşlar, beraber farmasinin nar setini açalım. Özel seti, sürpriz seti hatta diyebilirim. İçinde sekiz tane ürünü var ama hangi ürünleri var ben dahil hiç bilmiyorum. Çünkü herkese ayrı ayrı ürünler geliyor. Ben de bunu almak istedim, denemek istedim. Bana şanslı olarak ne ürünler çıkacak. Şimdi beraber açıyoruz. Eee Farmasinin nar setinin fiyatı otuz T L arkadaşlar. yüz kırk T L alışverişinizde e, bu seti alma hakkı kazanıyorsunuz. Haydi bakalım şimdi ilk çıkan Farmasi B set. Bak bunları ben çok kullanıyorum. Daha önceki videolarımda da gördünüz. Ben bunu kullanıyorum çok. Güzel bir seç- şey oldu, ürün oldu. İkincisi ha, <laughs> çay ağacı duş jeli çıktı. Çay ağacı duş jeli çıktı. İkinci ürün olarak Body Butter çıktı. Farmasinin Body Butter. Bu losyon gibi kullanacağız. Üçüncü ürün bana da sürpriz. Aa, bu çok iyi. Bak bu bende yoktu. Antibakteriyel jel. Sanitizer gibi bu. Çok güzel bir ürün. Dördüncü. Korkuyorum. Neler çıkacak? Oh my god. Bak bu matte liquid lipstick love şeyde. Bak ben bunu almayı düşünüyordum. Çok güzel bir ürün çıkmış. Çok sevindim. Bakıyorum bakıyorum ne çıkacak daha. Aa, diş macunu çıktı. Çok güzel. Tamam. Kaç ürün oldu? Altı ürün oldu. İki tane ürün kaldı. Bir tane daha diş macunu. O ne bileyim. Bence farklı bir, bir şey çıkacak. Yani çıksaydı daha güzel olurdu. Ha, erkek sabunu çıktı bende. Evet. Çok güzel ürün. Aa, hayda, hayda. Bir de nail color çıkmış ya. Bak ben onu saymıştım ama hiç öyle değil. Bakar mısınız ya? Bu ürünler hepsi bak bir, iki. Bunlar tek ürün olarak saymışlar muhtemelen. Üçüncü ürün böyle oldu. Dördüncü ürün. Beşinci, altıncı, yedinci. Bir de sekiz ürün. Bakar mısınız ya? otuz T L ile bunların fiyatları söylesem zaten bu tek başına yirmi altı T L girişimci fiyatı. Normal fiyatı otuz beş T L. Ee, evet, bu rujun tek başına zaten Nar Seti'nin fiyatından daha fazla. Bunlar, ay hiç söylemek istemiyorum. Bunlar tek tek çok sevdim. Bak bu normalde çok fazla e, şey kullanmıyorum ama bu çok güzel bir şey bu ya. Ay ben bunu da çok beğendim. Çok teşekkürler Farmasi. Ben bunları tek tek kullanacağım. Acayip güzel bir ürün. Buna bunu çok sevindim. Gerçekten acayip. Ay, bunu da çok güzel. Çok teşekkürler. otuz T L sürpriz şeylerim geldi. Çok sağ ol Farmasi.